Onlara yasak.
Merhaba, firma hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz?
Merhabalar. SF Yıldız İnşaat, Ata Yıldız ve Fırat Lifestyle'ın ortaklığıyla kurulmuş bir firma. Ankara'da, yurt içinde ve yurt dışında pek çok projemiz var. Şu an Velux Ankara için buradayız. 1000 konut, 133 ticari alanla satışlarımız hala devam etmekte. İş yeri, konut ve
Rezidans da mı var?
rezidans olmak üzere bütün konsepti bir arada dahil edebildiğimiz bir proje. Satışlarımız gayet iyi gidiyor.
Fiyat aralığı nedir onu soralım. <laughs> Herkes bunu soruyor zaten.
Fiyat aralığımız çok doğru olmaz, oraya girmeyelim.
Vermek doğru olmaz ama projeye göre değişir.
İlgili arkadaşlarımız veluxankara.com'dan bize ulaşabilirler.
Peki ne zaman bitiyor? Ne zamana tamamlanmış olur tam olarak? Şu an inşaat halinde mi?
Nisan itibariyle oturum başlamış olacak.
Bitmiş olacak.
Şu anda %90 civarı bitmiş durumda.
Güzel. Oo güzel.
Ciddi anlamda satışlarımız da tamamlanmak üzere. Ama tam anlamıyla anahtar teslim, hiçbir problem çıkmadı dediğimiz tarih 1 Nisan. AVM kısmının açılışı da 1 Nisan. Çalışmalarımız devam ediyor.
Başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.